Hiç uyanıp harika bir rüya gördüğünüzü hissettiniz mi? Ama saniyeler içinde o rüya aklınızdan silinmiş gibi kayboldu mu? Bugünkü videomuzda rüyalarınızı neden hatırlayamadığınızla ilgili rahatsız edici ve pek bilinmeyen bir gerçeği açığa çıkarıyoruz. Rüyaları unutmanın normal olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Budist öğretiler bu fenomenin ardında karanlık ve gizli bir gerçeği ortaya koyuyor. Rüyalara ve hatta kendi zihninize bakışınızı değiştirecek bir açıklamaya hazır olun. Peki ya bu unutulan rüyalar, bilinçaltınızdan gelen ve hayatınızda önemli bir şeylere dikkat çekmeye çalışan mesajlar olsaydı? Budizm, bu değerli mesajlara erişiminizi engelleyen bir ruhsal ve duygusal blokaj olduğunu öne sürüyor. Bu videoda bunun neden olduğunu ve bu gerçeği nasıl değiştirebileceğinizi açıklayan Budist öğretilere derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Cevap sizi şaşırtabilir ve öz farkındalığınızı artırmanın ve dengeli bir yaşam sürmenin anahtarı olabilir. Hayatınızı dönüştürmenin ve rüyalarınızı hatırlamanıza yardımcı olacak sırları öğrenmek istiyorsanız hemen bir beğeni bırakın, kanala abone olun ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açın. Yorumlara "Rüyalarımı keşfetmek istiyorum" yazarak zihninizi daha iyi anlamaya olan bağlılığınızı paylaşın. Hadi bu kendini keşfetme yolculuğuna birlikte çıkalım. Uyuduğunuzda bedeninizin sadece dinlendiğini mi sanıyorsunuz? Peki ya ruhunuzun çok daha heyecan verici bir şey yaptığını söyleseydim? Astral seyahat denilen bir fenomen var. Ruhun fiziksel bedenden ayrılıp diğer boyutlara ve gerçekliklere yolculuk yapabildiği bir durum. Sıradan rüyalarda bilinçaltınızın yarattığı imgelerin aksine astral seyahat ruhsal bir ayrılmanın gerçek bir deneyimidir. Bu yolculuk sırasında olağanüstü yerlere gidebilir, spiritüel varlıklarla tanışabilir ve fiziksel dünyanın ötesindeki bilgiye erişebilirsiniz. En inanılmaz şey ise bunun sadece bir teori olmaması. Dünyada binlerce insan canlı bir şekilde beden dışı deneyimlerini anlatıyor. Bu astral seyahat deneyimleri, kişinin tamamen bilinçli bir şekilde başka bir yerde bulunduğunu hissettiği, son derece gerçek olarak tanımlanıyor. Kendi bedeninizin üzerinde süzüldüğünüzü, odanızı tamamen farklı bir açıdan gördüğünüzü veya daha önce hiç görmediğiniz uzak bir yere seyahat ettiğinizi hayal edin. Bazı insanlar, yaşam amacı ve kader hakkında güçlü mesajlar getiren ışık varlıklarıyla karşılaşmalarını rapor ederken, diğerleri ölen sevdikleriyle duygusal buluşmalar yaşayıp hayat ve ölüm anlayışımızı sorguluyor.
Astral seyahat sadece bir gece macerası değil. Bilinmeyene bir kapı, yeni gerçeklikleri keşfetmenin bir yolu. Ancak neden herkes astral seyahati deneyimlemiyor ve neden bu deneyim bazen tesadüfen gerçekleşiyor gibi görünüyor? Çoğu insan için astral seyahat kendiliğinden gerçekleşir ve bu fenomen üzerinde bilinçli bir kontrolleri yoktur. Bunun bir açıklaması var. Zihnimiz günlük stres, korkular ve endişelerle o kadar meşgul ki, ruhumuz fiziksel bedenden ayrılmaya çalıştığında geri çekilir. Dahası, bilinmeyenden duyulan korku da büyük bir engeldir. Birçok insan, fiziksel bedeni terk etme ve somut gerçekliğin ötesinde bir şey deneyimleme fikrinden korkar. Bu korku, bilinçli projeksiyonu engelleyen bir blokaj yaratır. Ancak bu blokajları anlamak ve üstesinden gelmek mümkündür. Bunu başardığınızda ruhu bilinçli ve keşif amaçlı olarak projekte etmeyi öğrenebilirsiniz. Uyku sırasında aniden düşüyormuş gibi hissedip sıçrayarak uyandığınız oldu mu? Bu, ruhunuzun bedenden ayrılmaya başladığının en yaygın işaretlerinden biridir. Ancak bu korkutucu his, ruhunuzun sizi henüz buna hazır değilsin dercesine geri döndürmesiyle sonuçlanır. Ama bir düşünün. Bu deneyimi kontrol edebildiğinizi ve her gece bu inanılmaz alemleri keşfedebildiğinizi hayal edin. Eğer bu ilginizi çekiyorsa videonun devamını izleyin. Çünkü önümüzdeki dakikalarda bu ruhsal yolculuklara nasıl güvenli ve bilinçli bir şekilde başlayacağınızı öğrenebilirsiniz. Hazır olun. Çünkü sizi bir olasılıklar evreni bekliyor. Astral seyahat gerçekten varsa ve ruhumuz uyku sırasında bedeni terk ediyorsa, neden çoğu insan bu inanılmaz deneyimleri hatırlamıyor? Cevap, düşündüğünüzden daha yakın, zihninizin içinde ve çevrenizde saklı. Astral yolculukları hatırlamanızı engelleyen en güçlü blokajlardan biri bilinmeyen korkusudur. İnsan zihni doğası gereği tam olarak anlayamadığı şeylerden korkar. Bedeninizi terk etmeye başladığınızda, bilinçsizce bile olsa, bu his o kadar beklenmedik ve yoğun olabilir ki bilinçaltınız, kendini koruma amacıyla sizi geri çeker ve olanların hafızasını siler. Bu, bilincinizi ilk bakışta rahatsız edici görünen bir şeyden koruma yoludur. Hiç uyandığınızda derin bir şey yaşadığınızı hissettiniz mi ama ne olduğunu hatırlayamadınız mı? Bu his, ruhunuzun olağanüstü bir şey deneyimlemiş olabileceğinin bir işaretidir. Ancak bilinçaltınız, sizi korumak için bir unutkanlık perdesi yaratmış olabilir. Ayrıca genellikle farkında olmadığımız ruhsal blokajlar da vardır. Düşük titreşimli etkiler, stres, korku veya çevremizdeki yüklü bir enerji, bu deneyimlerin net bir şekilde hatırlanmasını engelleyebilir.
Çevremizde ve bedenimizde biriken enerji, ruhun serbestçe seyahat etmesi ve bu anıları geri getirmesi için gerekli olan ruhsal yükselişi zorlaştırır. Ve bu da bitmiyor. Hiç öyle gerçekçi bir dejavü yaşadınız mı ki o anı daha önce yaşamış gibi hissettiniz? Genellikle bu hisler beden dışı deneyimlerin bloke edilmiş veya bilinçaltı tarafından bozulmuş anılarının parçalarıdır. Bu anılar fiziksel dünyanın mantığında pek anlam ifade etmeyen rüyalar ya da dejavü olarak ortaya çıkabilir. Sanki ruhunuzun bir parçası neler olduğunu biliyor ama bilinçli zihniniz tüm parçaları birleştiremiyor. İyi haber şu ki bu süreci tersine çevirmek mümkün. Bilinçaltınızı yeniden programlamak ve bu kapalı kapıları açmak için teknikler mevcut. Peki bu blokajları nasıl kırar ve ruhsal yolculuklarınızı hatırlamayı nasıl başarabilirsiniz? Cevap, bilinçli ruhsal pratiklerde ve zihninizi ve çevrenizi bu deneyimlere hazırlamakta yatıyor. İşte bu süreçte size yardımcı olabilecek bazı uygulamalar. bir. Meditasyon ile arınma ve frekansı yükseltme. Uykudan önce yapılan meditasyon zihni sakinleştirir, enerji alanını temizler ve ruhsal titreşimi yükseltir. Bu, bilinçaltınızı astral deneyimlere daha açık ve alıcı hale getirir. Özellikle astral projeksiyon ya da ruhsal anılara erişim için tasarlanmış rehberli meditasyonları deneyin. Bu meditasyonlar zihninizi ve ruhsal alanınızı hazırlamak için güçlü bir araçtır. iki. Rüya günlüğü. Tutma. Yatağınızın yanında bir rüya günlüğü bulundurmak basit ama etkili bir tekniktir. Uyandıktan hemen sonra hatırladığınız her şeyi yazmak, bilinçli zihin ile bilinçaltı arasındaki bağlantıyı güçlendirir. Çoğu zaman rüyaların ve astral deneyimlerin detayları uyandıktan sonraki ilk dakikalarda kaybolur. Bir günlüğe yazmak bu anıları yakalamayı ve daha uzun süre hatırlamayı kolaylaştırır. Günlüğünüzde zamanla ortaya çıkan kalıpları ve bilinçaltınızın size iletmeye çalıştığı gizli mesajları görebilirsiniz. üç. Kristal kullanımı. Belirli kristaller, ruhsal yolculuklarınızı hatırlamanız için güçlü bir araç olabilir. Ametist ve berrak kuvars gibi kristaller, ruhsal amplifikasyon ve enerjik koruma özellikleriyle bilinir. Bu kristalleri yastığınızın altına veya başucunuza yerleştirmek, negatif enerjileri temizleyerek ortamın titreşimini yükseltir. Bu, ruhun diğer boyutları keşfetmesi ve bu deneyimlerden anılar getirmesi için daha güvenli ve alıcı bir alan yaratır. Ayrıca bu kristaller, üçüncü göz enerjisini güçlendirerek rüyalar ve astral projeksiyon anılarına erişimi kolaylaştırır. dört.
Olumlama kullanımı. Uyumadan önce bilinçaltınızı olumlamalarla programlayın. Sözlerin ve niyetin gücü büyüktür. Yüksek sesle veya zihinsel olarak kendinize şu olumlamaları söylemek. Rüyalarımı ve ruhsal yolculuklarımı net bir şekilde hatırlıyorum. Diğer boyutları keşfetmeye açık ve hazırım. Bu olumlamaları uyumadan önce birkaç kez tekrar etmek, zihninizi bu deneyimlere odaklanmaya yönlendiren doğrudan bir komut gibidir. Bu basit pratik, beyninizi bu anıları daha canlı bir şekilde hatırlamak üzere yeniden programlar. beş. Uygulamada tutarlılık. Bu teknikleri birleştirerek ve düzenli bir şekilde uygulayarak ruhsal yolculuklarınızı hatırlama becerinizi geliştirebilirsiniz. Unutmayın, bu bir süreçtir ve pratik yaparak zihinsel ve ruhsal bir kapı aralayabilirsiniz. Bu deneyimlerle, bu anıların uyanış sırasında daha canlı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu teknikler birleştirildiğinde ve düzenli bir şekilde uygulandığında rüyalar dünyası ve ruhsal boyutlarla olan ilişkinizi tamamen dönüştürebilir. Bu yüzden bir veya iki pratiği seçin ve bugün başlayın. Artık ruhsal anılarınızı nasıl açığa çıkaracağınızı bildiğinize göre bir adım daha ileri gidelim. Uykunuz sırasında bilinçli bir şekilde diğer boyutlara nasıl erişebilirsiniz? Bu bilim kurgu gibi gelebilir ama birçok ruhsal gelenek rüyalarımızın farklı gerçekliklere açılan birer portal olduğuna inanır. İşte bu noktada bilinçli rüya kavramı devreye giriyor. Bilinçli rüya, rüya gördüğünüzün farkında olduğunuz ve bundan daha fazlasını yapabileceğiniz bir rüyadır. Rüyada ne olacağına karar verebildiğinizi, nereye gideceğinizi, kiminle konuşacağınızı ve hatta fiziksel anlayışımızın ötesindeki yerleri ve boyutları keşfettiğinizi hayal edin. Bu, geliştirebileceğiniz bir süper güç gibidir. Bilinçli rüya görmeye başlamak için güçlü bir teknik, gerçeklik kontrolleri yapma alışkanlığı edinmektir. Gün boyunca kendinize şu an rüya mı görüyorum diye sormayı alışkanlık haline getirin. Ellerinize bakın, bir metni okuyun ve ardından tekrar bakarak değişip değişmediğini kontrol edin. Rüyalarda şeyler nadiren tutarlıdır. Bu yüzden bu pratiği gündüzleri alışkanlık haline getirirseniz, bu alışkanlık rüya dünyasına taşınacaktır. Rüyada bu kontrolü yaptığınızda rüya gördüğünüzün farkına varır ve bir anda bilinç kazanırsınız. Evrende dolaşmayı, ruhsal varlıklarla konuşmayı veya kişisel sorunları çözmeyi hayal edin. Olasılıklar sonsuzdur ve hepsi bu küçük alışkanlık değişikliğiyle başlar. Bilinçli rüya görmenin yanı sıra daha önce bahsettiğimiz astral seyahat pratiği de vardır. Bilinçli rüyada bir rüyanın içinde bilinçlisinizdir. Astral seyahatte ise fiziksel bedeninizin dışında bilinçlisinizdir. Pek çok kişi için astral seyahat, diğer boyutları keşfetmenin en saf yoludur. Bunun için güçlü bir teknik beden ayrışması yöntemidir.
Uykuya dalmadan önce derin bir şekilde gevşeyin ve astral bedeninizin fiziksel bedeninizden yavaşça yükseldiğini görselleştirin. Hafifliği, fiziksel ağırlık olmadan hareket etme özgürlüğünü hissedin. Bunu her gece pratik edin ve zamanla gerçek bir ayrışma hissini yaşamaya başlayabilirsiniz. Bilinciniz, fiziksel bedeninizden tamamen farklı bir yerde olacaktır. Bu boyutlarda neler keşfedebileceğinizi hayal edin. Lucid rüya görme ve astral seyahati birleştirmek için Mild Mnemonic Induction of Lucid Dreams yöntemini deneyebilirsiniz. Uykuya dalmadan önce rüyanızda bilinç kazanmak ve bilinçli bir şekilde bedeninizi terk etmek istediğinizi kendinize hatırlatın. Mild, tekrar ve net bir niyet içeren bir yöntemdir. Beyni, bilinç kazanılacak doğru anı tanımak ve ardından kendini projekte etmek üzere eğitmek gibidir. Bu uygulamalara korkusuzca, merak ve olumlu bir niyetle yaklaşmak önemlidir. Eğer bu tekniklere kendinizi adar ve pozitif bir bakış açısıyla yaklaşırsanız, dönüştürücü deneyimler yaşayabilirsiniz. Sonuçta kim uykuda diğer dünyaları keşfetme gücüne sahip olmak istemez ki? Bu pratikler sadece gerçeklik algınızı genişletmekle kalmaz, aynı zamanda yaşamınız ve evren hakkında derin bir anlam ve amaç duygusu da getirebilir. Bu teknikleri uygulayıp onlara bağlı kaldığınızda kendinizden daha büyük bir şeyle bağlantı kurmaya bir adım daha yaklaşacaksınız. Şimdi soru şu: bu boyutlara adım atmaya hazır mısınız? Burada kalın. Çünkü şimdi ruhsal yolculuklarınızı hatırlamanın ve keşfetmenin faydalarından ve bunun hayatınızı nasıl sonsuza dek değiştirebileceğinden bahsedeceğiz. Ruhsal yolculuklarınızı hatırlamak ve keşfetmek hayatınız üzerinde derin bir etki yaratabilir. Pek çok kişi için bu deneyimler kendini bilme ve ruhsal büyüme yoludur. Bir rüyadan veya astral seyahatten uyanıp uzun zamandır sizi rahatsız eden bir soruya yanıt bulduğunuzu hissettiğinizi hayal edin. Bu gerçeklikleri bilinçli bir şekilde keşfettiğinizde içinizde bulunan daha derin bir bilgelik seviyesine erişmeye başlarsınız. Bu bilgelik, duygusal yaraları iyileştirmeye ve anlamayı derinleştirmeye yardımcı olabilir. Bir diğer büyük fayda ise duygusal ve ruhsal iyileşmedir. Çoğu zaman bu deneyimler sırasında ruhsal rehberler, ışık varlıkları veya diğer boyutlardaki kendimizin farklı versiyonlarıyla karşılaşabiliriz. Bu varlıklar acılarımızı anlamamıza ve duygusal blokajlarımızı serbest bırakmamıza yardımcı olabilir. Hiç yoğun bir rüya sonrası açıklanamaz bir huzur hissettiniz mi? Ya da vefat etmiş biriyle konuştuğunuzu hissettikten sonra rahatlamış gibi oldunuz mu?
Bunlar tesadüf değildir. Bunlar ruhunuzun evrilmek için yakaladığı iyileşme fırsatlarıdır. Bu anlarla bilinçli bir şekilde bağ kurduğunuzda, somut gerçekliğin ötesinde çok daha fazlasının olduğunu ve dünyadaki yolculuğunuzun çok daha büyük bir öğrenme sürecinin parçası olduğunu anlamaya başlarsınız. Ayrıca bu boyutları keşfetmek ve deneyimlerinizi hatırlamak, size yenilenmiş bir amaç duygusu kazandırabilir. Ruhunuzun sonsuz olduğunu, keşfedilecek başka gerçekliklerin bulunduğunu anladığınızda, ölüm korkusu azalmaya başlar ve daha cesur ve daha bilinçli bir şekilde yaşamaya başlarsınız. Ruhunuzun sonsuz olduğunu, burada belirli bir misyonu yerine getirmek için bulunduğunuzu ve ne zaman ihtiyaç duyarsanız ilahi rehberliğe erişebileceğinizi bilmek, günlük zorluklara bakış açınızı değiştirmez miydi? Bu varoluşun daha geniş perspektifi, sizi daha bilinçli, daha bağlı ve her şeyden önemlisi, gerçek benliğinizle daha uyumlu bir şekilde yaşamaya yönlendirir. Son olarak, evrenle ve diğer ruhlarla bağlantı kurmanın faydasını da göz ardı edemeyiz. Bu ruhsal yolculukları ne kadar çok keşfederseniz, evrensel enerji ve bilinç ağıyla o kadar fazla bağ kurarsınız. Karşınıza çıkan insanların, yaşadığınız zorlukların ve hatta deneyimlediğiniz mutlulukların daha büyük bir deneyim ve öğrenme ağına bağlı olduğunu fark etmeye başlarsınız. Bu seviyedeki bir bağlantı, derin bir iç huzuru ve bütünlük hissi yaratır. En güzel yanı ise hayatınıza aynı frekansta titreşen insanları ve durumları çekmeye başlamanızdır. Bu, yeni fırsatların kapısını aralar ve daha zengin bir ruhsal yolculuk sunar. Eğer buraya kadar geldiyseniz, içinizde bir şeyin daha fazlasını aradığını biliyoruz. Daha fazla bilgi, daha fazla bağlantı ve daha derin bir ruhsal anlayış. Evrenin gizemlerini keşfetmek ve ruhunuzun gerçek potansiyelini açığa çıkarmak yolunda doğru yoldasınız. Bugün konuştuğumuz her şey, astral seyahatten bilinçli rüya görmeye ve ruhsal anılarınızı açığa çıkarmaya kadar kendinizi daha iyi tanımanız ve bilinç düzeyinizi yükseltmeniz için birer araçtır. Ancak bu yolculuk burada sona ermiyor. Aslında daha yeni başlıyor. Eğer bu büyüleyici konular hakkında daha fazlasını öğrenmek ve ruhsal dünya ile ilgili daha fazla sırrı keşfetmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar yayınladığımızda haberdar olmak için zil simgesine tıklayın. Bu videoyu beğenin ve ruhsal evrim arayışında olan arkadaşlarınızla paylaşın. Ne kadar çok kişi bu gerçekliklere uyanırsa, bir hakikat arayışçıları topluluğu olarak birlikte o kadar çok büyüyebiliriz. Sizden de duymak istiyoruz. Hayatınızı değiştiren bir rüya ya da ruhsal bir deneyim yaşadınız mı?
Yoksa kendi boyutları keşfetme yolculuğunuza başlamaya mı hazırsınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Yorumlarınızı okumayı ve deneyimlerinizden öğrenmeyi çok seviyoruz. Sizin hikayeniz bir başkasının kendi yolculuğuna başlaması için tam ihtiyaç duyduğu şey olabilir. Bu videoyu izlediysen, bu mesaj senin ruhuna bir çağrı. Sen buradasın çünkü buna ihtiyacın var. Şimdi tam zamanı. Gerçek gücü bulmak, ruhsal yolculuğunda derin bir adım atmak için birlikte daha fazlasını başarabiliriz. Ama bu yolculuğu yalnız yapamayız. Birlikte büyüyebilir, daha fazla insana ulaşabilir ve onların da bu ilahi rehberlikten faydalanmasına vesile olabiliriz. Bu yüzden şimdi seni Kutsal Ruh ailesinin bir parçası olmaya davet ediyorum. Kanala abone ol, bu videoyu sevdiğin insanlarla paylaş ve ruhani uyanış dalgasını başlat. Beğeni bırakmayı unutma, çünkü bu daha fazla insana ışık olmamızı sağlıyor. Yorumlarda gerçek güç içimizde yazabilir ya da hissettiklerini bizimle paylaşabilirsin. Bu sadece bir yazı değil, bir titreşim, bir niyet ve büyüyen bir topluluğa katkıdır. Unutma, her bir adımınla ruhani bağımızı güçlendiriyor ve dünya üzerinde daha derin bir etki yaratıyorsun. Abone olduğunda sadece bir düğmeye basmıyorsun, bir yolculuğa evet diyorsun. Bu yolculuk senin, benim ve daha fazla insanın aydınlanma yolculuğu. Hadi şimdi kutsal ruhun bir parçası ol. Bu sadece bir başlangıç. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Unutma, gerçek güç içimizde.